Her gün sadece bir dakika ile muhteşem bir hayat oluşturabiliriz. Mucizelere ve hayatın bize getireceği muhteşem sürprizlere hazırlıklı olun. Her gün sadece bir dakika boyunca kendinize bu soruları sorun lütfen. İçimdeki yaratıcı gücü açığa çıkarabilecek sonsuz olasılıklar nelerdir? İçimdeki yaratıcı gücü açığa çıkarabilecek sonsuz olasılıklar nelerdir? İçimdeki yaratıcı gücü açığa çıkarabilecek sonsuz olasılıklar nelerdir? Bunları hayatıma çekebilmem için neler mümkün? Bunları hayatıma çekebilmem için neler mümkün? Bunları hayatıma çekebilmem için neler mümkün? Buna engel olan her ne var ise yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Buna engel olan her ne var ise yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Buna engel olan her ne var ise yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Çok şükür öyle de oldu. Çok şükür öyle de oldu. Çok şükür öyle de oldu.